Herkes benim gibi seksen üçüncü sayfayı açtı mı? Ne yapalım? Hemen yönergemizi okuyup etkinliğe başlayalım. Aşağıdaki geometrik şekillerin üzerinden gidelim. İçerisine şeklin isminin baş harfini yazalım. Bakın ilk etkinliği yapmış. Sadece üzerinden gitmemiş. Hadi şeklimizin üzerinden bir gidelim. Bu kesikli çizgilerin üzerinden gidiyoruz. Ve içerisine de bu şeklin baş harfini yazıyoruz. Peki bu şekil ne? Üçgen. Üçgenin baş harfi ne? Ü. Bu nedenle bakın buraya Ü yazmış. Hadi şimdi buradaki mavi şeklin üzerinden beraber geçelim. Ben geçiyorum. Birinci kenarı tamamladım. İkinci kenarı da tamamladım. Üçüncü kenarı da tamamladım. Dördüncü kenarı da tamamladım. Çocuklar bakın dört kenarı, dört de köşesi olan bir şekil. Nedir bu? Söyleyin bakalım. Dört kenarı, dört köşesi olan şeklimiz neydi? Dikdörtgen de olabilir, kare de olabilir. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Çocuklar bakın burada kareli alanlarımız var. Kareli alanlara bakarak bu uzunluklar birbirine eşit mi değil mi anlayabiliriz. Üstteki kenarın kareli alanını sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört kare uzunluğunda. Sağ taraftaki kenarı sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada da dört kare var. dört kare uzunluğunda. Alttakileri sayıyorum. Alttaki kenarı bir, iki, üç, dört. E, alt kenar da dört kare. Hemen sola bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Aa, soldaki de dört kare uzunluğunda. Demek ki buradaki kenarlar birbirine eşit uzunlukta. O zaman ben buna ne diyorum? Karedir diyorum. E, karenin baş harfi ne çocuklar? K. O zaman biz buraya K yazalım. İşte bu kadar. Hadi devam edelim. Şimdi buradaki şeklimizi birleştirelim. Kesikli çizgilerin üzerinden geçiyorum ve şeklimizi çiziyorum. Çizdim bile. Peki bu şekil neydi? Çok kolay. Söyleyin bakalım. Kenarı ve köşesi olmayan şeklimiz neydi? Çember. O zaman çemberin baş harfi nedir? Ç. Hadi buraya Ç yazalım birlikte. Yan tarafa geçtim. Hemen kesikli çizgileri birleştiriyorum. Bakın burada bir tane kenar oluşturdum. Birinci kenarım. Bu benim ikinci kenarım. Bu da üçüncü kenarım. Üç kenarı varmış. Üç kenarı. Bakın bir de üç köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi olan şeklimiz neydi? Söyleyin bakalım. Üçgen. O zaman üçgenin baş harfi Ü olduğu için buraya ne yazıyoruz? Ü yazıyoruz.
Hadi o zaman beraber yan tarafa geçelim. Kesikli çizgilerin üzerinden geçip şekli tamamlayalım önce. Bakın birinci kenarı tamamladım. İkinci kenar. Üçüncü kenarı da çizdim. Dördüncü kenar. E, dört tane kenarı var. Köşelerine bakın. Bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Peki dört kenarı, dört köşesi olan şeklimiz neydi? Burada bir şaşırdınız değil mi? Çünkü iki tane var. Kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Peki ben buna kare mi diyeceğim, dikdörtgen mi diyeceğim? Bunun için kenar uzunluklarına bakmam lazım. Çocuklar farkındaysanız iki kenarı bakın uzun, iki kenarı kısa. E, o zaman bu nedir? Dikdörtgendir. E, dikdörtgenin baş harfi ne çocuklar? D. O zaman ben buraya D yazıyorum. İşte bu kadar. Hadi devam edelim. Alt tarafa indim. Alt tarafta yine hemen kesikli çizgileri birleştiriyorum. Birinci kenarı oluşturdum. İkinci kenarı oluşturdum. Üçüncü kenarı da oluşturdum ve dördüncü kenarı oluşturdum. Çocuklar bakın dört kenarı var. Kaç köşesi var peki? bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Dört kenarı, dört köşesi olan şeklimiz neydi? İki taneydi. Birisi kare, birisi dikdörtgen. Peki bu kare mi dikdörtgen mi? Nasıl anlayacağım? Kenar uzunluklarına bakacağım. Çocuklar yine bakın. İki kenarı uzun, iki kenarı kısa. O zaman bu nedir? Dikdörtgendir. Dikdörtgenin baş harfi ne? D. O zaman buraya ne yapacağız? D yazacağız. İşte bitirdik. Hadi şimdi yandaki şeklimize bakalım. Çocuklar hemen kenarlarını çizdim. Bakın birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. Üç kenarı var. Bir, iki, üç. Üç tane de köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi varsa bu bizim hangi şeklimizdi söyleyin. Üçgen. Peki üçgenin baş harfi nedir? Ü. O zaman ben buraya Ü yazıyorum. Bitirdik bile. Şimdi ne yapıyorum? Yan tarafa geçiyorum ve çizgileri birleştiriyorum. Bakın bir kenar çizdim. İkinci kenarımı çizdim. Üçüncü kenarı çizdim. Ve dördüncü kenarı çizdim. Dört kenarı var. Bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Dört kenarı, dört köşesi varsa biz buna kare de diyebiliriz, dikdörtgen de diyebiliriz. Peki ben bunu nasıl ayıracağım? Ne diyeceğim buna? Hemen kenar uzunluklarına bakıyorum. Çocuklar bakın, kenar uzunluklarından iki tanesi uzun, iki tanesi kısa. O zaman nedir bu? Dikdörtgendir. Ne yapıyorum? Dikdörtgenin baş harfini buraya yazıyorum.
Devam edelim. Hemen buradaki şeklimizi çizelim. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar birleştirdik. Üç kenarı var bakın. Bir, iki, üç tane de köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi olan şeklimiz üçgen. Demek ki ben buraya Ü yazacağım. Devam ediyorum. Mavi şeklimizi hadi birleştirelim. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenarı da birleştirdim. Çocuklar dört kenarı var. Bir, iki, üç, dört tane de köşesi var. E, dört kenarı, dört köşesi varsa bu hangi şekildir? Öğretmenim bilemeyiz ki. Kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir dediğinizi duyuyorum sanki. Peki nereye bakacağız? Kenar uzunluklarına bakacağız o zaman. E çocuklar hemen üst kenarın uzunluğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kare uzunluğunda. Sağ tarafa bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E burası da yedi kare. Alta bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, burası da yedi kare çıktı. Şimdi sol tarafa bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çocuklar farkında mısınız? Tüm kenar uzunlukları yedi kare uzunluğunda. Demek ki hepsi birbirine eşit. Hepsi birbirine eşitse bu karedir diyoruz. Karenin baş harfi ne? K. Hemen buraya K yazalım. Yazdık bile. Yan tarafa geçelim mi beraber? Önce çizgileri birleştirelim. Şekillerin üzerinden geçelim. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Dört kenarı var yine. Peki kaç tane köşesi var bakın? bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Dört kenarı, dört köşesi varsa kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Peki bu hangisi? Çocuklar iki kenarı uzun, iki kenarı kısa çok belirgin değil mi? E o zaman bu dikdörtgen. Dikdörtgenin baş harfi D olduğu için içine D yazıyorum. Şimdi yandaki şeklimizin üzerinden geçelim. Çocuklar yandaki şeklimizin üzerinden geçiyorum ve bir kenarının olmadığını fark ettim. Kenarı ve köşesi yok. E, kenarı ve köşesi olmayan şeklimizin adı neydi? Söyleyin bakalım. Çember. Harikasınız. Çemberin baş harfi Ç olduğu için buraya Ç yazıyoruz. Devam edelim. Alt tarafa indim. E burada bunun küçük hali var. Yine çember bu. Kenarı ve köşesi yok çünkü. Minik çember bu da. Çemberin Ç'sini koydum. Devam ediyorum. Yan tarafa geçiyorum pembeye. E o da aynısı. Bakın kenarı ve köşesi yok. Kenarı ve köşesi yoksa Neydi bu? Çemberdi. Çemberin Ç'sini koydum. Demek ki çocuklar şekillerin büyüklükleri ya da duruşu, ters duruşu, düz duruşu fark etmiyor, eğri duruşu şeklimizin adını değiştirmez. Bu büyük, bu küçük diye şeklimizin ismi değişti mi? Bu da çember, bu da çember. Ya da bakın bu dikdörtgen, bu eğri duruyor, yan duruyor daha doğrusu. E bu da dikdörtgen. E çocuklar bakın bu üçgen ters duruyor ama üçgen sonuçta. Bakın bu da daha geniş ama sonuçta üç kenarı ve üç köşesi var. Üçgen diyorum. Demek ki şekillerin yönü, şekillerin büyüklüğü geometrik şeklimizin özelliğini değiştirmiyor. Özelliğini değiştirmediği için ismi de aynı kalıyor. Bunu lütfen unutmayınız. Hadi devam edelim şimdi. Bakın çocuklar burada yine bir şeklimiz var. Hemen üzerinden geçiyorum. Bir kenar var. İkinci kenarı çizdim. Üçüncü kenarı çizdim. Dördüncü kenarı çizdim. Dört kenarı var. Bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Dört kenarı dört köşesi varsa bu kare de olabilir. Dikdörtgen de olabilir. Peki hangisi, nasıl ayırt edeceğim? Çocuklar bakın iki kenarı uzun, iki kenarı kısa. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. O zaman bu kesinlikle dikdörtgendir diyorum. Ve dikdörtgenin baş harfini yazdık. Devam edelim. Yan tarafa geçtim. Bakın burada minik bir şekil var. Acaba hangi şekil bu? Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Dört kenarı, dört tane de bakın köşesi var. Peki bu dikdörtgen mi kare mi? Ne yapacağım? Hemen kenar uzunluğuna bakacağım. Üst uzunluğuna bakıyorum. Üst kenarın uzunluğu bakın bir, iki kare uzunluğunda. Sağ kenarın uzunluğu bir, iki, yine iki kare. En alttaki uzunluğa bakıyorum, kenar uzunluğuna bir, iki. E, sola bakıyorum bir, iki. E, çocuklar bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Demek ki bu kare. O zaman ne yapıyorum? K yazıyorum. Devam edelim mi? Hadi bunun üzerinden geçelim. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. Bakın üç kenarı var. Üç tane de köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi varsa hangi şeklimizde bu? Üçgen. O yüzden hemen Ü yazıyoruz. Devam ediyorum şimdi. İsterseniz alt tarafa geçelim. Sırayla gidelim. Çocuklar alta indim. Bakın burada yine birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Çocuklar dört kenarı var. bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Peki bu kare mi dikdörtgen mi? Söyleyin bakalım.
Kenar uzunluklarına bakalım mı? Önce üst kenar uzunluğuna bakıyorum. bir, iki, üç. Bakın çocuklar bu üç kare uzunluğunda. Peki sağ tarafa bakıyorum. bir, iki. Aa, bu iki kare uzunluğunda. Bakın birisi uzun, birisi kısa. E çocuklar bu uzunsa zaten karşısındaki de uzundur. Bu kısaysa karşısındaki de kısadır. Yani iki kenarı uzun, iki kenarı kısa. E bu hangi şeklimiz o zaman? Dikdörtgen. Ben hemen dikdörtgenin D'sini buraya yazdım. Devam ediyorum. Hemen yakınındaki şu şekli çizelim isterseniz. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. Bakın üç kenarı var. bir, iki, üç. üç tane de köşesi var. O zaman bu şeklimiz nedir? İsmi nedir? Söyleyin bakalım. Üçgen. Harikasınız. Üçgenin ü'sünü yazdık bile. Devam ediyorum. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. Yine bakın üç kenarı var. bir, iki, üç. üç tane de köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi olan şeklimiz neydi? Üçgen. Hemen üçgenin ü'sünü yazdım. Bakın çocuklar boyutları ya da yönü farklı olsa da şeklimizin özelliği ve ismi değişmiyor. Yine üçgen, yine üçgen. Hadi devam edelim. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Çocuklar bakın dört kenarı var. bir, iki, üç, dört. dört de köşesi var. Peki bu kare mi dikdörtgen mi, nasıl ayırt edeceğim? Kenar uzunluklarına bakıyorum. E çok bariz bir şekilde belli. İki kenarı uzun, iki kenarı kısa. E o zaman bu dikdörtgendir. Dikdörtgenin D'sini yazdım bile. Devam ediyorum. Hemen bu şeklimizin üzerinden geçiyorum. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Dört kenarı var yine. bir, iki, üç, dört. Dört tane de köşesi var. Peki dört kenarı dört köşesi varsa dikdörtgen de olabilir, kare de olabilir. Nasıl ayırt edeceğim? Hemen kenar uzunluklarına bakacağım. E çocuklar kenar uzunluklarına baktığınızda zaten eşit olduğunu görüyorsunuz. İki kenar uzun, iki kenarı kısa diyemem. Çok net bir şekilde bütün kenar uzunluklarının eşit olduğu belli, öyle değil mi? E o zaman bu karedir diyorum. Ve hemen K yazıyorum. Yan tarafa geçtik. Son şeklimiz. Hadi devam edelim. Birinci çizginin üzerinden geçtim. Birinci kenarımı oluşturdum.
İkinci kenarımı da oluşturdum. Üçüncü kenarımı da üç kenarı var. Ve bir, iki, üç, üç köşesi var. Üç kenarı, üç köşesi varsa bu şeklimizin adı neydi? Söyleyin bakalım hemen. Üçgen. Harikasınız. Hemen Ü'yü yazıyorum. Çocuklar sizlerle birlikte hem geometrik şekilleri çizmiş olduk hem de isimlerini ve özelliklerini belirttik değil mi? Bence bu konuyu çok iyi anladınız. Hadi etkinliklerle konumuzu çok güzel bir şekilde pekiştirelim. Bir sonraki etkinlikte çocuklar geometrik şekillere devam edeceğiz. Sizler de o zamana kadar evde çalışmalar yaparak bu konuyu çok güzel bir şekilde pekiştirin lütfen. O zaman ne yapalım? Vedalaşalım mı? Çocuklar bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.